Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İFM'de düzenlenen İstanbul Mobilya Fuarı'nda şimdi de Ente Noble firma sahibi Ali Bilen'le birlikteyiz. Ali Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, merhaba. Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bu kadar yoğunluğun arasında bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ente Noble olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Bizim sektöre girişimiz 2010 yılında Bursa İnegöl ilçesinde oldu.
Hı hı.
Ortalama 13. yılımızı doldurduk. Fuara da yaklaşık 7 yıldır üst üste bu uluslararası fuara katılıyoruz.
Süper. Her sene yeni yeni ürünler getiriyorsunuz ve bayağı da ilgi görüyor.
Her sene yeni koleksiyon, aynen kalabalığız, aynı yerde, aynı mekandayız.
<laughs>
Bu sene biraz çalışmalarımız üstüne farklı şeyler kattık.
Hı hı.
Geçen sene de bahsetmiştim, mobilya yatırımı yapacaktık. Bu sene mobilya yatırımı yaptık. Sehpa, orta sehpa, yemek odaları ve TV üniteleri bazında da modern ürünlerimize konsept ürün hazırladık.
Hı hı.
Bu seneki sergi alanımız öyle ve gayet de ilgi gördü.
Bayağı da ilgi alıyor gerçekten.
Aynen.
Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine mobilya girince daha da önem arz ediyor.
Aynen.
Sizler de yıllardır lider firmalardan birisiniz ve bu başarınızı da koruyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bu işin incelikleri nelerdir?
Teşekkür ederim.
Biraz bundan bahsedelim.
Bu işin inceliği şu, ben her sene bunu her röportajda dile getiriyorum. Bu iş gerçekten aşk işi.
Hı hı.
Bu işi çok isteyeceksiniz, çok seveceksiniz.
Evet.
Bu işi severek yapmadıktan sonra, gönlünüzü ortaya koymadıktan sonra dilediğiniz iş ortaya çıkmıyor. Tabii ki arkada kesinlikle profesyonel bir ekip de şart. Ama hayal ettiğinizi, düşündüklerinizi onlarla birlikte tasavvur edip ortaya döktüğünüzde dilediğiniz konsept çıkıyor ortaya. Biz her sene bunu yapmaya çalışıyoruz.
Yani işini severek yaptığınız için bir aile olmuşsunuz zaten gördüğüm kadarıyla.
Aynen, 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 aynen.
Başarı tek başına olmuyor tabii. Profesyonel de bir ekip de var arkada. Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var?
Ortalama 45 kişilik bir ekibimiz var.
Süper.
3500 metrekarelik koltukta, 1500 metrekarede panelde butik ürün üretiyoruz.
Hı hı.
Bu ekibin tamamı dediğiniz gibi böyle aile gibi olduk artık. Uzun yıllardır birlikte çalışıyoruz.
Süper.
İnşallah bu sene yeni yaptığımız mobilya konseptiyle Bizi tercih eden müşterilerimizin beklentilerine çok daha iyi cevap verdik. Herkes çok beğendi yeni renkleri, yeni trendleri. O yüzden biz gayet mutluyuz. Fuarda gayet bereketli.
Aslında siz bir trend yaratıyorsunuz. Sizi takip ediyorlar aslında biraz.
Aynen, Allah'a şükürler olsun. Aynen her sene
Fuarınız nasıl geçiyor? Biraz bundan bahsedelim.
fuarımız bereketli.
Beklentilerimiz.
Şükürler olsun. Özellikle yurt dışından ilgi alaka çok fazla.
Hı hı.
Zaten hedefimiz de ihracattı. Bu bir uluslararası fuar. Yurt içindeki satış noktalarımız ve bayilerimiz de ziyaret ediyor elbet ama maşallah yurt dışından çok ciddi derecede talep var.
Süper. Hı hı. Süper. İhracat oranınız yavaş yavaş zaten daha da artıyor.
İhracat oranımız artıyor elhamdülillah, şükürler olsun. Aynen.
Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim veya sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Bizim @entenoble koltuk Instagram hesabımız, entenoble.com internet sitemiz.
Hı hı. Oradan tüm detayları görebiliyorlar.
Aynen. Bursa İnegöl ilçesinde girişte Cerrah mevkiinde fabrikamız mevcut.
Hı hı.
Oradan bize ulaşabilirler.
Süper. Oradan bayilik isteyenler de herhangi bir şekilde iletişime geçebilip ürünlerinizi görebiliyorlar.
Tabii ki kesinlikle aynen bekliyoruz.
Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hem İnegöl halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. İyi fuarlar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.